Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dün gece yarısı ikide arkadaşlar resmi gazete yayınıyla Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk görevden alınmıştı. Daha doğrusu istifa ettiği söyleniyor arkadaşlar. Bilmiyoruz tabii biz detayları ama sonuçta görevden alındı ve yeni Milli Eğitim Bakanı göreve geldi. Hayırlısı olsun ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda personel alımı iş başvurusu devam ediyor. Bakın ekranda memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasında birçok iş ilanı var arkadaşlar. Bütün bu iş ilanlarına videonun altına linkleri koydum. Direkt tıklayıp hepsine ulaşabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda arkadaşlar. Bakın onun da haberini yaptık. Mahmut Özer. Belediyelere, üniversite hastanelerine, şehir hastanelerine birçok iş ilanı var. Ağustos ayında da arkadaşlar yüz on bin kişilik T Y P alımı olacak. Bilginiz olsun. Onun da videosunu kanalda var arkadaşlar. Evet, detayları videonun altındaki linklerin hepsinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu ilanları ücretsiz olarak telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Bildirim almak isterseniz videonun altındaki Android uygulamamızı telefonunuza indirin arkadaşlar. Kurun. on on beş megabayt bir şeydir. Çok fazla bir şey kaplamaz telefonunuzda. Milli Eğitim Bakanlığı'nda yeni personel alımı var. Hangi ilmiş ona bakalım. Karaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü arkadaşlar bünyesinde görevlendirmek üzere ortaokul mezunu K P S S şartsız kırk yaş sınır sürekli işçi kadrosuna hizmetli personel alımı yapılacak arkadaşlar. Başvurular nereye yapılacak hemen ona bakalım. beş gün içinde E S U B İşkur nokta gov nokta T R arkadaşlar ekranda tam ortada görüyorsunuz. İnternet adresinden iş arayan linki üzerinden T C kimlik numarası ve şifreyle giriş yaparak önce işkur'a nokta gov nokta tr'ye üye olmanız lazım arkadaşlar. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Hizmet noktalarından ya da Alo yüz yetmiş hattı üzerinden de başvurular yapabilirsiniz. Adaylar için kura çekimi on yedi Ağustos iki bin yirmi tarihinde on dört ile on beş saatler arasında Karaman Merkez Doktor Sadık Ahmet İlkokul Toplantı Salonu'nda yapılacak. Hizmetli için aranan nitelikler iki personel arkadaşlar. Eski hükümlerde başvuru yapabiliyor. En az ve en fazla ortaokul mezunu olmak, on sekiz kırk yaş arasında olmak, Karaman merkezde ikamet ediyor olmak şartları taşıyorlar. Taşıyanlar başvuru yapabilir. on Ağustos iki bin yirmi son başvuru tarihi on Ağustos'ta dahil. Bakın başvuru numarası bu arkadaşlar. Bu numarayı söyleyip başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet, videoyu bitirmeden bir iki iş ilanı da sizlere göstereyim. Madem videoya girdik arkadaşlar. İtfaiye alımı var arkadaşlar. Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne yüz on kişilik alım var arkadaşlar. Nasıl başvuru yaparsınız hemen ona bakalım. Evet, detaylara bakalım. Zabıta ve itfaiye eri alımı var. on beş kişilik zabıta alımına bakın ekranda gördüğünüz bölümler mezunları başvuru yapabiliyor.
on beş kişilik zabıta alımına yine ekranda gördüğünüz kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi, kamu yönetimi, çalışma ekonomisi mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. on zabıta memuru alımına uluslararası ticaret, lojistik, lojistik yönetimi, lisans mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Ekonomi, İktisat, İş İdaresi, İktisat, İşletme, Ekonomi, İşletme bölümü mezunları üç zabıta memuru alımı başvuru yapabiliyor. Sosyoloji veya psikoloji lisans programlarından mezun olan aynı zamanda B sınıf sürücü belgesine sahip beş zabıta memuru, sosyoloji ve psikoloji mezunu iki zabıta memuru alımı var. Halkla İlişkiler, Halkla İlişkiler Reklamcılık bölümü on dört zabıta memuru alımı var. Mütercim tercümanlık bölümü bir zabıta memuru alımı var. Arapça öğretmenliği mütercim tercümanlık bölümü üç zabıta memuru alımı var. Meslek Yüksekokulları Sivil Savunma, İtfaiyecilik, İtfaiyecilik Yangın Güvenliği ön lisans mezunu kırk itfaiye yeri alımı, alımı var. Arkadaşlar hepsinde K P S S yetmiş puan aranıyor en az. Başvurular on altı yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihleri arasında Samsun Büyükşehir Belediyesi Spor Tesisleri, Deniz Evleri Mahallesi, Adnan Menderes Bulvarı, No yirmi yedi Atakum Samsun'da şahsen başvuru yapacaksınız arkadaşlar. İnternet üzerinden başvurular kabul edilmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Bir iki ilan da okuyalım size arkadaşlar. Hazır giriştik bu işe. Gibi siz bu iş ilanlarına videonun altındaki linklerden hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kırıkkale Üniversitesi Hastanesi'ne yüz otuz iki kişi alımı yapılacak arkadaşlar. yüz iki hemşire, sekiz ebe, bir diyetisyen, yedi röntgen teknisyeni, dört laborant, iki sağlık teknikeri, sekiz diğer sağlık personeli, toplam yüz otuz iki kadro açıklandı. Kırıkkale arkadaşlar Üniversitesi Hastanesi'ne alınacak. Başvuru detayları görüyorsunuz ekranda. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Paramedik de var aralarında. on sekiz yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. iki bin yirmi K P S S'de ekranda gördüğünüz bölümlerden puan almanız gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. İlan uzun olduğu için arkadaşlar. İlanın başvuru süresi resmi gazetede yayından itibaren on beş gündür arkadaşlar diyor. Bakın arkadaşlar şurayı büyüttüm bakın. Bu adresten başvuru yapabilirsiniz. w w w nokta p d bilan nokta k k u nokta edu nokta t r arkadaşlar. Bu adrese girip başvuru yapabilirsiniz. Şahsen ve posta ile başvuru kabul edilmeyecek. Burada da tam tersi Samsun'da şahsen başvuru istiyorlardı. Burada da internet üzerinden başvuru yapılacak, yapacaksınız arkadaşlar. İstenilen belgeler: başvuru dilekçesi, K P S S sınav sonuç belgesi, öğrenim belgesi, nüfus cüzdanı, askerlik durum belgesi, fotoğraf arkadaşlar. İstenilen belgelerin elektronik başvuru platformunda her belge için belirlenmiş alanda yükleni, yüklenmesi ve çoklu belge yüklemeyi gerektiren alanlara P D F dosyalarının birleştirme suretiyle yüklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir ilan daha okuyayım. Kadroları size verdim zaten. Videonun altındaki linklerden direkt tıklayıp bütün bu iş ilanlarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin alımına da bakalım. İstanbul Türkiye'nin on altı milyonluk şehri. Oraya çok iş ilanı var arkadaşlar. otuz sekiz kişilik lise üniversite mezunu işçi alımı var arkadaşlar.
Adaylar başvurularını on bir Ağustos iki bin yirmi tarihine kadar yapabilirler. Bakın şurada buraya başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. H T T P S Kariyer İ B B İstanbul Genel arkadaşlar. Buraya başvuru yapabilirsiniz. Bir proje yöneticisi, on yedi planlama mühendisi, beş destek personeli, sekiz büro işçisi, yedi saha personeli arkadaşlar. Aranan özellikler teker teker okumayayım, durdurup okuyabilirsiniz. İçin aranan özellikler: acil yardım, afet yönetimi beş personel, halkla ilişkiler, tanıtım, halkla ilişkiler, reklamcılık iki personel, ekonomik iktisat işletme bir personel bölümlerden lisans mezunu olmak, askerlikle ilişiği olmamak. Saha personeli arkadaşlar tercihen afet ve acil durum konularında iş tecrübesine sahip olmak diyor. Planlama mühendisi, üniversitelerin mimarlık bölümleri, inşaat mühendisi bölümleri, şehir ve bölge planlama bölümleri, harita bölümlerinde mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Destek personeli için en az lise mezunu olmak, B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, bilgisayar ve ofis programlarını kullanabiliyor olmak diyor arkadaşlar. Başvuru yapabilirsiniz. Son bir iş ilanını okuyup videoyu bitireyim. Siz bu detaylara memurlarhaber nokta com web sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle alalım. Tıklayalım. Zabıta alımı varmış. Bakalım hangi belediye? Zabıta ve düz memur alımı var. Hakkari Belediyesi arkadaşlar. Toplamda on zabıta memur ve düz memur alımı var. K P S S altmış puan aranıyor arkadaşlar. Başvurular ekranda gördüğünüz adrese yapabiliyorsunuz. Güzel yanı iadetli taahhütlü posta yoluyla da yapabilirsiniz başvurularınızı arkadaşlar bu adrese. Başvurular altı dokuz Eylül iki bin yirmi tarihleri arasında yapacaksınız. K P S S'den puan almanız gerekiyor. Herhangi bir lisans programında mezun olmak, K P S S'den altmış puan almak gerekiyor. Kadınlar için yine herhangi bir lisans programında mezun olmak, K P S S'den altmış puan almak gerekiyor. Düz memur ve alım için bunlar gerekiyor arkadaşlar. iki bin yirmi K P S S'ye girmiş olmanız gerekiyor. Kadınlarda bir altmış, erkeklerde bir altmış yedi ve boyundan uzun olmanız gerekiyor. Kilonuz artı eksi on kilodan fazla ya da az olmayacak. otuz yaşınızı doldurmamış olmanız gerekiyor. Başvuru formu arkadaşlar. Bakın büyüteyim. Hakkari Bel T R arkadaşlar, bu adresten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, detaylar bu yönde, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kanala abone olun.